İlk muayene nedir? İlk muayenede neler yapılır? Hangi görüntüleme teknikleri kullanılır? Tedavi planlaması nedir? Bunlarda neye dikkat ederiz? Ve size önerilerimiz nelerdir? Merhaba, ben Furkan Cantürk. Dentopol Ağız ve Diş Sağlığı Grubu Maltepe Şubesi Başhekimiyim. Ayrıca oral diagnoz ve radyoloji uzmanıyım. Diş hekimliğinde genellikle dişimiz ağrır ve neresinin ağrıdığını çok anlayamayız. Hangi tedavinin yapılacağını kendimizin kestirmesi çok mümkün olmuyor. Diş hekimliğinde sekiz farklı ana bilim dalı var. Hangi ana bilim dalının bu tedaviye müdahale edeceğine aslında ilk muayenede karar veriyoruz. İlk muayenede özellikle yardımcı görüntüleme ajanları da kullanılarak bir tedavi oluşturmaya yönelik planlama yaparız. Tabii ki öncelik burada teşhistir. Çürükleriniz mi var, boşluklar mı var, eksikler, ağrınız, hangi konuda hangi dişe neler yapılacağı, kanal tedavisi bölümü mü size hizmet verecek yoksa cerrahi bölümü mü, onun dışında diş telleri gerekli mi ya da şeffaf plaklarla düzelilebilir mi gibi. Yani kafanızda ağzınızla ilgili tüm soruların sorulabildiği ve size özellikle aşama aşama tedavilerinin anlatıldığı bir bölümdür. Bu aslında ağız ve diş sağlığında çok gereklidir. Özellikle bizler biraz diş hekimine uzun zamanlarda gittiğimiz için bu süreçte neler yaşandı, yeni bir sorun var mı? Bunların teşhisi ve size anlatımı önemlidir. Muayenelerimiz sırasında bizim kontrol röntgeni dediğimiz panoramik röntgenler rutinde kullanılmaktadır. Onun dışında tabii ki ihtiyaç duyduğumuz alanlarda çeşitli testler ve görüntüleme tekniklerini de kullanmaktayız. Özellikle tomografiler ya da vitalometre cihazları ya da farklı periapikal röntgenler bu konuda bize yardımcı olmaktadır. Bunlar kullanıldıktan sonra gerekli teşhis ve planlama doğru şekilde sunulduktan sonra sizlere özellikle tedaviniz planlanır. Tabii bu plan bir çıktı halinde aşama aşama ne yapılacağı, tabii ki bir diğer önemli konu da fiyatlar. Bu fiyatların da size sunulması bizim kliniklerimizde önemsediğimiz bir mevzudur. Her kalemin tek tek fiyatları anlatılır ve bunlar en son çıktı halinde sizlere verilir. Tüm izleyenlerimizi Dentopol kliniklerinde başhekimlerimizin eşlik ettiği ilk muayeneye davet ederiz. Sağlıklı günler dileriz.